Kapattık. Tekrardan yayındayız. Galatasaray Alanyaspor maçının pozisyonlarını değerlendirmesini yapacağız. Sizlerden de görüşlerinizi bekliyoruz. Maç sonu açıklamaları Okan Buruk'un önemliydi. Liverpool maçı hakkında da konuşmaları var. Hemen onu öncelikle sizinle paylaşmak istiyorum. Okan Buruk şöyle dedi. Maç bittiği anda o sevinci, galibiyet sevincini, rekor kırmanın sevincini yaşayamadan içeriye girdik. İlk yarıda bizim istediğimiz gibi oldu ama son bölümde özellikle son değişiklikler sonrası oyun olarak daha iyisini yapmamız gerekirdi. İki maçı birden düşünmek, birlikte oynama ve mevkileri deneyelim derken bazen oyun olarak istediklerimizi alamıyoruz. Ama buraları kazanarak geçmek önemli. Salı gününe daha diri bir şekilde hazırlanmalıyız. Okan Buruk'un konuşmaları devam ediyor. Torreira devre arasında bir baygınlık geçirdi. Sıcağın da etkisi vardı. Hava da nemliydi. Ufak bir baygınlık geçirmesinden dolayı apar topar Lemina değişikliğini yapmak zorunda kaldık. Bir diğer açıklaması, büyük maçların atmosferi daha farklı oluyor. Bunu daha önce de yaptık. Liverpool çok iyi ve formda bir takım. Kaybetmeden devam ediyorlar ligde. Zorlandıkları oldu ama hep kazanmasını bilen bir takım. Çok daha hazır bir şekilde bu maça çıkacağımızı düşünüyorum. Okan Buruk son açıklaması. Rakibimiz çok organize bir takımdı. Maçın sonlarındaki hamleleriyle çok kaliteli işler yaptılar. Maç sonunu çok zor bir şekilde bitirdik. Rakibimizi ve hocasını tebrik etmek istiyorum. Günün sonunda mutlu olmadık ama puan farkı ile birlikte bir sonraki Avrupa maçına hazırız şeklinde açıklamalarda bulundu. İstatistik tablomuzu da hemen bir önüme açıyorum şimdi. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Toplamda Alanya'nın 22 şutu var. 8'i isabetli ve Uğurcan bu 8'inde de kurtarışını gerçekleştirdi. Kendi rekorunu da egale etmiş oldu. Bu arada hemen görselini de sizinle şu şekilde paylaşayım. Çok iyi bir yapay zeka tasarımı olmuş. Uğurcan'ın eline kilit tutturmuşlar. Alanyaspor karşısında 8 kurtarış yaparak kariyer rekorunu egale etti demişler. Spor X'e teşekkür ediyoruz.
Bu arada Galatasaray'ın da 7 tane şutu, 2 tane isabetli şutu var. Toplu oynamada da birbirine yakın takımlar. %46 Alanya, %50 Galatasaray. Pas isabet oranı %87 Galatasaray, %81 Alanya'ydı. 454 Alanya'da pas var. 557 Galatasaray'da var. Yani maç başa baş gitti diyebiliriz açıkçası. Hani kimse de herhalde izleyen kimse de inkar etmez diye düşünüyorum. Çünkü özellikle maçın son 25 dakikası, hatta belki yarım saati diyebilirim. Alanya'nın sürekli üst üste atakları, şutları, Galatasaray'ı boğmasıyla geçti. Yani burada aslında Uğurcan'a teşekkür etmesi lazım Galatasaraylı futbolcuların ve yönetimin. Çünkü Uğurcan maçta tuttu. Yani bu galibiyeti getiren kurtarışları yapan Uğurcan. Savunma zafiyeti had safhadaydı Galatasaray'da. Ve yani 14 faul Alanya'da var, 16 faul Galatasaray'da var. Maçın nasıl çekişmeli geçtiğini izlemeyenler o şekilde düşünebilir. Galatasaray sanki performans olarak düşüşe geçmiş gibi. Yani benim görüşüm bu yönde. Bilmiyorum sizin görüşünüz ne olur? Galatasaray açıkçası performans olarak düşüşe geçti. Alanya'nın da boğması bu maç bunu gösteriyor açıkçası. 22 şut, 8'i kaleyi bulmuş. 8'ini de Uğurcan kurtardı. Tekrar yineleyeyim. Uğurcan Galatasaray'ı bu maçta oyunda tuttu. Yoksa Galatasaray bu maçtan beraberlikle ayrılırdı. Hatta belki Uğurcan 2 şutu kurtaramasa o 8 şuttan yenilgiyle de ayrılabilirdi. Atak anlamında da hiçbir şey yoktu. Çünkü 7 tane şutu var Galatasaray'ın, ikisi kaleyi bulmuş, biri gol olmuş. O yüzden bence Alanya bugün en iyi oyunlarından birini oynadı diyebilir miyiz? Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Uğurcan'ın rekorunu egale ettiği bu maçta Alanya son 5 maçında 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet almış oldu. Galatasaray'a yenilerek ilk mağlubiyetini aldı. Arkadaşlar bu arada sık sık içerik üretiyoruz. Gerek shortlarımızda gerekse yatay videolarda farklı içeriklerimizi bulabilirsiniz. Sevgili Yasin'le beraber kapışma içeriğini üretiyoruz. Ligdeki önemli denebilecek maçların EAFC 25'te oynuyoruz beraber. Onun haricinde maç sonu canlı yayınlarımız var bu şekilde.
Ve gündemi takip etmek isterseniz de gündemden oluşan, haberlerden oluşan hem yatay hem shorts videolarımız kanalımızda mevcut. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Galatasaray Alanya maçı hakkında sizin görüşleriniz varsa chatte belirtebilirsiniz. Şimdi diğer açıklamalara da bakmak için hemen müsaadenizi istiyorum. Okan Buruk'un açıklamaları harici herhangi bir şöyle Alanyaspor Teknik Direktörü'nün açıklamalarına değinmek istiyorum. Birçok gol pozisyonuna girdik, gol atabilirdik. Oyuncularım her şeyini verdi ve her şeyi yaptılar. Şunu gözden kaçırmayalım. Son şampiyona karşı oynadık. Türkiye'nin en iyi takımlarından biriydi. Galatasaray son dakikalarda bize karşı zaman geçirerek oynamaya çalıştı. Uğurcan benim eski takım arkadaşım, zaman geçirdi son dakikalarda. Biz orada oynamaya devam ettik ama maalesef gol çıkaramadık. Bugün 3 puanı kaybettiğimizi düşünüyorum. Yani görünen köy kılavuz istemez. Evet, kaybedildi. Ancak bence Alanyalı futbolculardan hani bu denli mücadelesini tebrik etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada Joao Pereira'nın Trabzon'da oynadığını hatırlamıyorum. Takım arkadaşımdı demiş. Belki orada yanlış bir çeviri var. Bir de Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu'nun bugün Galatasaray'ı tarihi bir farkla buradan uğurlayabilirdik. Futbolun adaleti olsa maç 5-1 6-1 biterdi. Aslında bu futbolun adaletiyle ilgili değil. Sevgili başkan hani bunu da bilmeli bence Hasan Çavuşoğlu. Çünkü burada Uğurcan'ın üst düzey performansı vardı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, aynı şeyi düşünüyor musunuz ama Uğurcan'ın performansıyla Galatasaray bu galibiyeti aldı. Uğurcan kalede olmasa belki skor dediği gibi 5-1 6-1 bitebilirdi. Uğurcan Çakır'ın açıklamaları mevcut. Kazanmaya alışığız. 7'de 7 yaptık. Ali Sami Yen'deki maçlar kim olursa olsun zor oluyor. Ali Sami Yen olarak kalmış aklımda. Rams Park. Liverpool karşısında bugünden daha iyi bir oyun ortaya koyarak taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu noktada değinmek istediğim bir konu var. O da şu.
Leroy Sané'nin oyununa bakıyorum. Onun haricinde Icardi'nin oyununa bakıyorum. Barış Alper'in oyununa bakıyorum. Kadronun genel olarak oyununa bakıyorum. Hiç bana Liverpool'u yenecekmiş gibi bir hava yok. Birincisi bu. İkincisi Leroy Sané sanki hiç Manchester City, Bayern Münih görmemiş gibi değil mi arkadaşlar sizce de? Yani bir yorgunluk var sanki üzerinde ve bu şekilde mücadele ediyormuş gibi. Ben bu şekilde yorumluyorum Leroy Sané'nin şu ana kadar izlediğim maçlarını en azından. Açıkçası Galatasaray Liverpool maçından bence yenilgi alır. Hani yenilgi almadan dönmesi mucize olur diye düşünüyorum. Evet, hani şu anda artık değerlendirecek başka bir konu yok. Galatasaray galibiyet aldı. Tebrik ederiz. Alanya'yı da oyunundan dolayı tebrik ederiz. Diğer yayınlarımıza da bekleriz.